Herkese merhaba Monster Notebook izleyenleri, ben Tolga Cem Küçükyılmaz. Bugünkü konuğumuz Monster aryond A otuz iki V bir nokta bir. Bakalım otuz iki inçlik bu oyuncu monitörü bizlere neler sunuyor. Daha önce Monster Notebook YouTube kanalında aryond A yirmi yedi modelini incelemiştik. O videoyu izlemediyseniz YouTube kartlarından ekledik. İzleyebilirsiniz kanalımızdan. Aryond A yirmi yediden sonra şimdi aryond ailesinin ikinci modeli otuz iki inçlik A otuz iki V bir nokta bir. A otuz ikinin en güzel noktalarından biri iki K çözünürlüğünde V A panelle beraber geliyor. otuz iki inç büyük bir ekran olduğu için çözünürlüğün Full H D'den iki K'ya çıkması inç başına düşen piksel yoğunluğunu arttırıyor ve bu da görüntü keskinliğini arttırıp kaliteyi arttırıyor. Ayrıca iddialı bir oyuncu monitörü. Bunun yanında S R G B yüzde yüz on dokuz nokta dokuz S R G B desteği var. Profesyonel bir renk gamutu, yani hem renk doğruluğunu oyun oynarken de görebilirsiniz hem de profesyonel iş yaptığınızda tasarımlarda da bu monitörü kullanabilirsiniz. Yani hem oyunculara hem de bilgisayarda iş yapanlara, ikisinin kesiştiği oyuncu ya da e, iş yapan kişilere de hitap eden bir monitör. Şimdi dilerseniz teknik özelliklerle incelememize başlayalım. Çünkü monitörde yok yok. Video çok uzun olmasın. O yüzden özelliklerine başlayalım. Metal bir ayak var. Bu ayak gerçekten oldukça sağlam bir his veriyor. Ayağın standı da yukarı aşağı ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca standta bir kablo kanalı da var. bin beş yüz R yarı çapa sahip bir kavise sahip otuz iki inçlik bu monitör. Özellikle düz bir otuz iki inç monitöre göre kavisli otuz iki inç monitörde odak sorununu çok daha az seviyeye indirebiliyorsunuz. Çünkü kavis odağınızı arttırıyor. Şöyle düşünün. Normal bir ekrana bakıyorsunuz. otuz iki inç yakın mesafeden düz bir ekrana baktığınızda bu sefer gözünüzle bir noktadan sonra takip edebildiğiniz kadar kafanızı da oynatmanız gerekebiliyor. Ama kavisli monitörlerde gözünüze sağ ve sol dış tarafları daha yakın olduğu için kafanızı çevirmenize gerek yok. Doğrudan odaklanabiliyorsunuz. Yani hem iş yaparken hem oyun oynarken kavisli ekranlar odağınızı daha da arttırabiliyor. Ayrıca gördüğünüz alanı da sanki daha büyükmüş gibi hissediyorsunuz. Böyle de bir artısı var kavisli ekranların. Sanki otuz iki inç değil de daha büyük bir monitöre bakıyormuşsunuz gibi de bir his oluşturuyor. Çünkü bizim görüş açımıza göre kavisli monitörler daha uygun. Arka tarafta e, güzel desenler var. Design desenleri var. Yine iki tarafta da R G B L E D aydınlatma var. Monitörün özellikle arkasında duvar varsa bu duvardan da yansımayla R G B aydınlatması güzel bir görüntü katabiliyor. Arkada bir de Monster logosu var. Bu Monster logosu baskı olarak yapılmış. R G B aydınlatmalı ya da alttan aydınlatmalı bir logo arkada bulunmuyor.
Öndeki logo da burada belki görüntüde ışıklıymış gibi gözükebilir ama bu da fosforlu bir yeşil gibi renkle beraber geliyor. Bu da düz yazı, aydınlatmalı bir logo ya da yazı değil. Monitörün tasarımı bence sade bir şıklıkla beraber geliyor. Özellikle çerçevelerin de gerçekten ince olduğunu söylemek istiyorum. Ekranda siz de görüyorsunuz. Hem yan çerçeveleri hem alt çerçeveleri gerçekten ince. Ayrıca üçlü ya da ikili monitör kurulumlarında da bu çerçevelerin ince olması önemli. Kavisleri birbirine ekleyerek daha da büyük görüş açılı inanılmaz bir oyun dünyası da yaratabilirsiniz. Bu monitörlerden iki ya da üç tane takarak zevkinizi daha da ileri seviyelere arttırabilirsiniz, çıkartabilirsiniz. otuz iki inçlik bir monitör, otuz iki inçlik bir monitörü herkes ayakla kullanmayabilir. Asmanız da gerekebilir. Bazı monitörlerde asılmaya uygun arkada bağlantı yuvası olmuyor. Bu monitörde sevdiğim detaylardan biri yüzde yüzlük VESA bağlantısı var. Yani ayağı kullanmadan doğrudan VESA destekli askı aparatlarıyla duvara asabilirsiniz. Hemen giriş çıkış portlarından da bahsedelim. Ondan sonra tasarımdan görüntüye geçelim. Bir tane H D M I iki sıfır bağlantısı var. Onun da yanında iki tane DisplayPort bir nokta iki bağlantısı mevcut. Ayrıca bir tane kulaklık girişi, bir tane de U S B girişi ve güç girişi de bulunuyor. Ayrıca Kensington kilidi de arka tarafta mevcut. Şimdi gelelim incelediğimiz monitörün görüntü özelliklerine. iki K yani Q H D çözünürlükte bir monitör. Bu çözünürlük ne diyecek olursanız iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel. Ekran boyutu büyüdüğü için ekran çözünürlüğünün de artmış olması hem bize yüksek bir çalışma alanı sunuyor. Şöyle düşünün. İki tane pencereyi açtınız. Birini sola birini sağa dayadınız. İkisinde de yüksek çözünürlükle ve otuz iki inç büyüklükte böldüğünüzde neredeyse yirmi dört inç yirmi dört inç iki tane monitöre görüntüyü atmış gibi olabiliyorsunuz. Yani hem boyutu büyük hem de çözünürlüğü büyük olduğu için çalışma alanı yüksek. Ayrıca şimdi bu monitör Full H D olsaydı otuz iki inç boyutuna sahip olduğu için inç başına düşen piksel yoğunluğu biraz daha düşük olacaktı. Keskinlik anlamında iki K çözünürlük olması güzel. iki K gibi çözünürlüğe rağmen, yüksek bir çözünürlüğe rağmen yüz altmış beş hertzlikte ekran yenileme hızına sahip. Bunların yanında yüzde yüz on dokuz nokta dokuz S R G B renk gamutuna destek sunuyor. Bu da profesyonel bir aralık. Baktığınızda yani iddialı bir oyuncu monitörünün yanında renk doğruluğu anlamında da gerçekten iddialı işler yapabileceğiniz de bir monitör. Yani hem iş hem de oyun isteklerini bir arada toplamış diyebiliriz. üç yüz elli nit ekran parlaklığı var. Mat ekranla beraber geliyor. Yani yansıma yapmıyor. Mesela stüdyodayız. Çok ışıklı bir ortam ama yansıma yapmadan görüntüyü görebiliyorsunuz. Kontrast değerine de bakacak olduğumuzda üç binlik bir kontrast değeri var. V A panel olduğu için özellikle siyahları T N panellere göre oldukça daha iyi bir şekilde verdiğini söyleyelim. T N panellerde siyah görüntüler biraz çok koyu griymiş gibi olabiliyor. V A panelde siyah rengini çok daha güzel bir şekilde alabiliyorsunuz. Ben açıkçası V A paneli oyun ve iş kullanımında hem ben görüntü kalitesi iyi olsun hem de akıcı bir deneyim yaşamak istiyorum dediğinizde beğeniyorum V A panelleri. En güzel kısma gelelim, H D R on desteği var. Yani gidip günümüzde H D R desteği her geçen gün artıyor. H D R destekli filmler var. Oyun konsolları çıktı. Bilgisayarlarımızda H D R destekli yapımlar her geçen gün artacak. H D R on desteğinin de bu monitörde kullanılması güzel. İncelediğimiz monitörün de bir M S'lik de bir tepki süresi var. Yani hızlı oyunlarda, akıcı oyunlarda çok rahat bir şekilde hem monitörün ekran yenileme hızı yüz altmış beş hertz. Hani genelde kaç duyuyoruz? yüz kırk dörtleri duyuyoruz. Artık yüz yirmiye alışkın olduk. yüz kırk dört var. Üstünde de işte yüz altmış beş var. Şimdi bu kadar M S'ten, Hertz'den bahsettim. A M D FreeSync ve Nvidia G sync teknolojilerini de bu monitör destekliyor. Yani A M D'nin bir Radeon serisi ekran kartı ya da Nvidia GeForce ekran kartınız varsa bu Sync teknolojileriyle beraber yırtılma olmadan çok güzel bir görüntü kalitesiyle oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Ayrıca monitörde sevdiğim özelliklerden biri de M R P T desteği var. Yani hareketli nesnelerde böyle bir netlik kaybı olmuyor. Şöyle düşünün, bir futbol oyunu oynuyorsunuz. Futbol topu hareket ettiğinde o top net gözükmez ve arka tarafta bir iz bırakır. İz bırakarak gider. Bu monitörde M R P T teknolojisi sayesinde bunu yaşamıyorsunuz. Monitörün on altı nokta yedi milyon renk desteği var. Görüş açısı da yüz yetmiş sekiz derece. Hem kavisli olmasının avantajı hem de kullanılan panelin avantajıyla beraber yüz yetmiş sekiz derecelik bir görüntü açısı, görüş açısı var. Gerçekten iyi. Yani ben şu an monitörün yanındayım. Yani normalde buradan bu kadar net görmemem gerekiyor ama çok net görüyorum. Yani monitörün her yerini net bir şekilde görebiliyorum. Şimdi biraz da monitörün kullanımından bahsedeceğim. Arka tarafta, hani sağ tarafın arkasında bir tane joystick var. Bu joystickle beraber menülerden ön tanımlı profiller arasında geçişler yapabiliyorsunuz. F P S bir, F P S iki ve R T S modları var. Fotoğraf, standart, film gibi farklı yedi tane mod var. Bu ön tanımlı modlar arasında geçişler yapabilirsiniz. Ayrıca siz kendi profilinizi de tanımlayabilirsiniz. Uzun süre bilgisayar kullananlar için güzel detaylardan biri anti-flicker desteği. Anti-flicker gözümüzü daha az yorarak uzun süre odaklanıp bize daha az titreşimsiz bir görüntü vermeyi vaat ediyor. Bunu da yapabiliyor. Özellikle ekranın parlaklığını biraz daha kıstığınızda bu titreşim algılamayabilirsiniz ama artabilir. İşte bu anti-flicker'ın önüne geçiyorsunuz. Ayrıca mavi ışık filtresi de var. Hani telefonlarda gece ışığını açıyoruz. Ekran biraz hafif sarı tonlar oluyor. Mavi ışık filtresiyle de beraber özellikle gece oyun oynadığınızda ya da uzun süreli kullanımlarda iş yaptığınızda gözünüzün yorulmasını engelleyebiliyorsunuz. Evet, incelememizin geldik son bölümüne. Burada bazı beğendiğim noktalardan notlar çıkardım. Onları paylaşacağım. Şimdi bir monitör satın aldığınızda en çok kuşkulanan konulardan biri ölü piksel. Çünkü bazı monitörlerde ölü piksel garantisi yok. Ya da varsa da bir piksele ben vermiyorum diyor. üç piksel, beş piksel, atıyorum on piksel ya da komple bir şerit ölecek ki monitörünüzü değiştirecekler. Burada Monster iki yıl garantiye ek olarak bir ay ölü piksel garantisi veriyor. Bu monitörle ilgili güzel gördüğüm gelişmelerden biri bu. Onu belirtmek istiyorum. Bir de kutu içerisinden iki tür kablo çıkıyor. Bu da Güzel. Bir tane adaptör var. Zaten onu çalıştırmak için, güç için kullanıyorsunuz. Bir H D M I, bir de DisplayPort kutu içinden çıkıyor. Yani monitörü aldıktan sonra bilgisayarınıza göre, kullanacağınız bilgisayara göre iki farklı da kablonuz var. Yani gidip bir de ekstradan kablo almanıza gerek kalmamış. Bu da güzel düşünülmüş. Yani bazen bazı ürünleri alıyorsun, aldıktan sonra iş bitmiyor. Bir de kablo alman gerekiyor. Bazen süreçleri uzatabiliyor bu. O yüzden kutu içerisinden de bunların çıkması güzel olmuş. Dediğim gibi özelliklerini anlattım. otuz iki inç kavisli yapısı, bin beş yüz R yarıçap benim için ideal bir değer. Ben seviyorum. Yani hem görüş açısı açısından çok güzel, hem de görüntü kalitesi açısından. Zaten e, akıcı bir şekilde oyun oynandığında herhangi bir şekilde görüntünün yırtılma olmadan, net bir şekilde netlikten kopmadan çok güzel bir şekilde akıcı görüntü verdiğini deneyimledim. Bunları da sizlerle paylaştım. Olabildiğince de görüntülerde aktarmaya çalıştık. Kısacası ürünün ben özelliklerini beğendim. A yirmi yedinin daha büyük bir alternatifini isteyenler için A otuz iki güzel bir seçenek olmuş. İyi bir seçenek olmuş. Özellikle iki K ekran çözünürlüğüyle beraber S R G B renk gamutunu yüzde yüz on dokuz nokta dokuz destekleyerek de profesyonel kullanıcılara da göz kırpıyor. Yani sadece oyun odaklı düşünmeyin. Oyunu zaten oynarsınız. İyi oynarsınız bu monitörde ama işte yapabilirsiniz. Ben açıkçası beğendim. Sizin fikirleriniz, görüşleriniz neler? Aşağı yorum yazmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.